Dikloron yüzde bir jel, diklofenak dietilamonyum etkin maddesini içeren, haricen kullanılan bir ilaçtır. elli gramlık tüplerde piyasada bulunur. Non-steroid antiinflamatuvar ilaçlar, N S A I D grubuna dahildir. Ne için kullanılır? Dikloron yüzde bir jel, ağrı ve iltihabı azaltmak amacıyla çeşitli durumlarda kullanılır. Burkulma, ezilme, incinme gibi kazalar veya spor yaralanmalarının neden olduğu ağrı, iltihaplanma ve şişlikler. Yumuşak doku iltihaplanmaları, örneğin tendinit, tenosinovit, bursit. Bölgesel romatizmal hastalıklar, örneğin osteoartrit, periartrit. Kas iskelet sistemi hastalıklarında görülen ağrı, iltihaplanma ve kas gerginliği. Nasıl uygulanır? Dikloron yüzde bir jeli kullanırken aşağıdaki talimatlara dikkat etmek önemlidir. Pozoloji: Yetişkinler ve on dört yaş ve üzeri adölesanlarda günde üç ila dört defa derinin etkilenen bölgesine yavaşça ovmak suretiyle uygulanır. Miktar: Gerekli olan miktar ağrılı yerin genişliğine bağlıdır. Örneğin, yaklaşık iki ila dört gram jel, iki virgül sıfır ila iki virgül beş santimetre uzunluğunda bir şerit, dört yüz ila sekiz yüz santimetre karelik bir alanı tedavi etmek için yeterli olabilir. Uygulama sonrası. Uygulamadan sonra ellerinizi, eğer tedavi edilen bölge elleriniz değilse yıkamalısınız. Önemli uyarılar. Sadece zedelenmemiş ve sağlıklı deri üzerine uygulanmalıdır. Açık yaralara veya hasar görmüş, döküntülü, egzama olan cilt üzerine sürülmemelidir. Gözlerle ve mukoz membranlarla, ağız içi, burun içi gibi temas ettirilmemelidir. Temas halinde bol su ile yıkanmalıdır. Uygulama sonrasında ciltte döküntü gelişirse tedavi kesilmelidir. Tedavi süresince aşırı güneş ışığına, solaryum dahil, maruz kalmaktan kaçınılmalıdır. Çünkü cilt fotosensitivite reaksiyonları gösterebilir. Hava geçirmeyen kapatıcı bandajlarla kullanılmamalıdır. Ancak kapatıcı olmayan bandajlarla kullanılabilir. Doktor tavsiyesi haricinde geniş alanlara ve uzun süreli kullanılmamalıdır. on dört yaş altındaki çocuklarda kullanımı önerilmemektedir. Yan etkileri nelerdir? Her ilaç gibi Dikloron yüzde bir jelin de yan etkileri olabilir. Yaygın görülen yan etkiler genellikle lokaldir. Cilt reaksiyonları, kızarıklık, eritem, kaşıntı, döküntü, kontak dermatit dahil, egzama, cilt kuruluğu, yanma hissi. Ciddi veya yaygın olmayan ancak dikkat edilmesi gereken yan etkiler şunlar olabilir. Bu durumlarda ilacı kullanmayı bırakıp derhal doktora başvurulmalıdır. Ağız, yüz, dil ve boğazda şişlik, anjiyoödem, sıvı kabarcıklı deri döküntüsü veya kurdeşen, ürtiker, büllöz dermatit, hırıltı veya kısa nefes alma, göğüste sıkışma hissi, astım atağı, fotosensitivite reaksiyonları, güneşe karşı aşırı hassasiyet. Diğer sistemik yan etkiler, topikal uygulamada daha az görülmekle birlikte, geniş alanlara veya uzun süreli kullanımda ortaya çıkabilir. Mide-bağırsak sistemi rahatsızlıkları, bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı, baş ağrısı, baş dönmesi, uyku hali.
Dikkat edilmesi gerekenler: Hamileliğin son üç ayında dikloron kullanımı önerilmez. Emzirme döneminde ise kesinlikle gerekli olmadıkça kullanılmamalı. Eğer kullanılacaksa geniş alanlara veya göğüslere uygulanmamalı ve uzun süreli kullanılmamalıdır. Diklofenaka veya ilacın yardımcı maddelerine karşı alerjisi olan kişiler kullanmamalıdır. Astım, mide ülseri veya kanaması, kalp hastalığı, böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı, yüksek tansiyon ve kanama bozuklukları olan hastalar dikloronu kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır. Her zaman doktorunuza veya eczacınıza danışarak ve ilacın kullanma talimatını dikkatlice okuyarak kullanmanız önemlidir.